Bugün gökyüzü hem zihin hem de kalp düzeyinde derinleşen enerjiler taşıyor. Merkür'ün Akrep Burcu'na geçişi düşünceleri yoğunlaştırırken sezgisel farkındalığı güçlendiriyor. Artık yüzeyde kalmak değil, hakikatin özüne inmek istiyorsun. Sabah saatlerinde Ay ile Venüs'ün kavuşumu kalpte yumuşama, uyum ve sevgi duygusunu artırıyor. İlişkilerde içtenlik daha belirgin. Öğle saatlerinde etkili olan Merkür, Uranüs karşıtlığı ani fikir değişiklikleri, beklenmedik haberler veya şaşırtıcı konuşmalar getirebilir. Bu saatlerde sabırlı olmak ve tepkisel davranmamak önemli. Günün sonunda gelen Merkür, Neptün üçgeni ise duygulara şifa, sezgilere netlik katıyor. Evren bugün şöyle fısıldıyor, zihin sorgular. Ama kalp zaten bilir. Sessizlikte duyacağın o iç ses seni doğru yola götürecek. Koç için baktığımızda, bugün hem sezgilerinin hem de zihinsel farkındalığının güçlendiğini hissedebilirsin. Merkür'ün Akrep'e geçişi seni daha içsel bir odaklanmaya davet ediyor. Sabah saatlerindeki Ay, Venüs kavuşumu ilişkileri yumuşatırken, öğle saatlerindeki Merkür, Uranüs karşıtlığı seni ani fikir değişimlerine açık hale getirebilir. Bu etki tepki vermeden önce düşünmeni öneriyor. Günün sonunda sezgilerin derinleşiyor. Evren diyor ki, gerçek güç, tepki vermekte değil. Anlamayı saklıdır. Boğa için baktığımızda, bugün ilişkilerde derinlik teması ağır basıyor. Merkür'ün Akrep'e geçişi iletişimde yoğunluk ve açıklık getiriyor. Sabah saatlerindeki Ay, Venüs kavuşumu kalbini yumuşatırken, öğleden sonra ilişkilerde ani gelişmeler olabilir. Akşam saatlerindeki Merkür, Neptün üçgeni ise kalbi ve zihni yumuşatıyor. Evren diyor ki, anlamak, savunmaktan daha değerlidir. İkizler için baktığımızda, bugün zihnin derinleşiyor, analiz gücün artıyor. Sabah Ay, Venüs kavuşumu iş ortamında uyum getirirken, öğle saatlerinde Merkür, Uranüs karşıtlığı seni zihinsel olarak gerebilir. Acele kararlar yerine sezgine güvenmen gereken bir gün. Akşam enerjisi seni rahatlatacak. Evren diyor ki, zihin karıştığında bile kalp doğruyu fısıldar. Yengeç için baktığımızda, bugün sezgiler güçlü, duygular derin. Sabah saatlerindeki Ay, Venüs kavuşumu içsel bir sıcaklık getiriyor. Öğle saatlerinde ilişkilerde ani değişimler olabilir. Esnek kalmak önemli. Akşam gelen Merkür, Neptün üçgeni sezgilere şifa katıyor. Evren diyor ki, kalbin sessizliği en doğru cevabı verir. Aslan için baktığımızda, bugün içsel denge ve iletişim temaları öne çıkıyor. Sabah saatlerinde sevgi dolu bir enerji hakim. Öğle saatlerinde ev, iş dengesiyle ilgili beklenmedik gelişmeler olabilir. Akşam ise iç huzur güçleniyor. Evren diyor ki, kontrol değil, kabulleniş huzuru getirir. Başak için baktığımızda, bugün iletişim yoğun, analiz gücü yüksek. Sabah saatlerinde Ay, Venüs kavuşumu içsel huzur yaratırken, öğle saatlerinde ani tepkilere açık olabilirsin. Akşam ise sezgisel yumuşama geliyor. Evren diyor ki, her doğruyu söyle ama doğru zamanda.
Terazi için baktığımızda, bugün hem maddi hem duygusal anlamda derin farkındalıklar var. Sabah ay, Venüs kavuşumu seni dengeliyor. Öğle saatleri değişken olabilir, ancak akşamın enerjisi her şeyi berraklaştırıyor. Evren diyor ki, gerçek değer, hissettiklerindedir. Akrep için baktığımızda, bugün senin günün. Merkür burcuna geçiyor ve sezgisel gücün yükseliyor. Sabah duygusal sıcaklık hakim, öğle saatlerinde iletişimde sürprizler olabilir. Akşam ise ruhsal derinlik artıyor. Evren diyor ki, gerçek güç, sezgilerini dinlemektir. Yay için baktığımızda, bugün içsel bir yenilenme başlıyor. Sabah duygusal yumuşama getirirken, öğle saatleri beklenmedik değişimlere açık. Akşam ise ruhsal huzur güçleniyor. Evren diyor ki, görünmeyeni hisset. Cevap orada. Oğlak için baktığımızda, bugün duygusal bağlar derinleşiyor. Sabah huzurlu bir enerji var. Öğle saatleri zihinsel dalgalanmalara açık olabilir ancak akşam her şey berraklaşıyor. Evren diyor ki, gerçek istikrar, duygusal esneklikten doğar. Kova için baktığımızda, bugün kariyer ve hedeflerde sezgisel bir netlik oluşuyor. Öğle saatlerinde plan değişiklikleri olabilir ama akşam enerjisi seni dengeye getiriyor. Evren diyor ki, zorluk, bilgelik için bir davettir. Balık için baktığımızda, bugün sezgisel güç zirvede. Sabah huzurlu bir başlangıç, öğle saatlerinde değişkenlik ve akşam ruhsal şifa enerjisi seni bekliyor. Evren diyor ki, sezgi, kalbin bilgeliğidir. Gökyüzü bugün sana fısıldıyor, her şey yoluna girecek, sadece kalbini açık tut. Kıvılcımlar, eğer bu enerjiyi hissettiysen, durma, abone ol. Her gün yıldızların sana ne anlattığını birlikte keşfedelim. Şansın bol, kalbin huzurlu, günün ışıkla dolsun.